Ailemle birlikte Umre'ye gidiyoruz. Aslında böyle bir video yapmak aklımda yoktu ama bizim kutsal topraklarımızdan da bir video olsun istedim. Kardeşimle birlikte annemize sürpriz yapmıştık ve sonunda Medine'ye vardık. Vardığımız gibi sabah namazına ve şöyle harika bir gün doğumuna yetiştik. Mescid-i Nebevi'de vakit geçirmenin huzurunu şimdiden çok özledim. Otellerin yemekleriyle çok anlaşamayınca buranın popüler lezzetlerinden yemek yemeye karar verdik. Özellikle bu Elbeyk çok övülmüştü ama bu kadar sıra beklemeye değer mi zannetmiyorum. Hayatımda ilk defa sosyal medyayı ve hatta kendimi bile unuttuğum günler yaşadım. Özellikle annem yemek konusunda çok hassas olduğu için Türk restoranları bulmaya başladık ve burası bayağı iyiydi. Bir günümüzü Medine çevresinde görülmesi gereken önemli ziyaret noktalarına ayırdık. Bu topraklara özellikle genç yaşta ve ailemle gelebildiğim için çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum. Hendek ve Uhud Savaşı'nın yapıldığı yerlerde de bulunduk. Bu bir gezi değil, bir ibadet yolculuğumuz olduğu için hiçbir yerde öğrenmediğim ve öğrenemeyeceğim yeni farkındalıklar ve yeni öğretiler edindim. Medine'de bir akşam sevdiklerinizle burayı da denemenizi tavsiye ederim. Medine'de geçirdiğimiz çok huzurlu 3 günün ardından Mekke'ye geçtik. İsteyen herkese nasip olsun inşallah.